Topuk dikenini kırdırmalı mıyım? Bu bir sorudur kafada. Çünkü ayak altındaki oluşan topuk dikeni rahatsız ediyor, yaşamına engel oluyor ve hayat konforunu bozuyor. Bu nedenle topuk dikeniyle mücadelede ne yapmalıyım? Bu sorunun cevabı tabii ki bir cümlelik bir cevap değildir. Elbette ki topuk dikeni oluşmuşsa bunun kırılması noktasında bir destek sağlanabilir. Ama topuk dikeninin niye oluştuğunu düşünmeden yaşamaya devam edersek topuk dikeni tekrar oluşacaktır. Topuk dikeninin mekanizmasını biraz araştırmamız, biraz bilmemiz gerekiyor. Çünkü eğer siz kalça seviyesindeki düzensizliğinizi gidermezsiniz şayet o zaman bir bacak üstüne binen yük, özellikle taşıyıcı bacak üstüne binen yükümüz artacağı için ayak altında plantar fascia dediğimiz ayak altın tabanını koruyan kaslarımızda sürekli gerginlik oluşmaya devam edecektir. Bu da topuk bölgesinde tutundukları alanın gerilerek o bölgede hem kemik yüzeyindeki periostumuzun gerilmesine ve orada yeni kemik oluşumların, osteoblastların çoğalmasına neden hazırlayacaktır. Bu nedenle de topuk dikenini kırdırabilir ama devamında bunun bir daha oluşmaması için kalça biyomekaniğinin toparlanması gerekmektedir. Bunu yapmazsınsa şayet topuk dikenimi kırdırdım ama tekrar oluştu düşüncesi hep size hakim olacak ve çevreden bu söyleşimleri hep duymaya devam edeceksiniz. Tavsiyemiz ankilozan spondilit hastaları dahil kalça biyomekaniğinde problemi olan hastalarımız, fonksiyonel biyomekaniğinde problemleri olan hastalarımız hepsi bir terazinin korunup korunmadığı noktasında bir kendilerini kontrol ve çek ettirmek zorundadırlar. Yoksa kalçadaki problemin düzeltilmeden topuktaki dikenin, aşil tendonu çevresindeki kemikleşmenin müdahalesi hiçbir sonuç oluşturmayacaktır.